Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Masal'la Elsa ve Anna'nın evini yapacağız. Değil mi Masal?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet. Bu evi çok seviyorum ben.
Evet. Bunun bebekleriyle oynuyor Masal içinde. Değil mi Masal? Oyuncaklarıyla. Başlayalım mı?
Evet.
Masal e, beraber yapacağız. Masal kendi yapamadığı için arkadaşlar. Evet, ver bakalım onu. Şimdi ben sana vereyim, sen takabilir misin?
Evet.
Başlıyoruz hemen. Hemen yapalım. Biraz uzun sürebilir. Evet. Çok güzel yapıyor Masal. Şimdi bunda sıra. Hayır, buraya, evet.
Bana biraz yardım et.
Biraz yardım ettim zaten. Bu da kapısı. Buraya takılacak.
Nasıl takacağız?
E, boşluklara.
Evet. Biraz yardım et.
Evet. Çok güzel yaptı. Şimdi üst katımız, orası açık kalacak.
Ana bu da
Oradan oyun oynuyoruz çünkü. Evet. Şöyle yapalım arkadaşlar. Buradan da bakın içi boş oluyor. Buraları takmamız gerek.
annem taktı.
Evet, buralar biraz zor. Ben bile zor taktığım için biraz Masal'a yardımcı olmam gerekiyor çünkü. Ay ay.
Taktık. Taktık.
Takamadık Masal onu. Takılmadı hemen öyle.
Birazdan bunlarla yapacağız.
Evet, şimdi diğer pencereleri ikinci katın. Tak bakalım.
Ben takacağım. Ben takacağım.
Aferin Masal'a. Şimdi bu.
Evet çıktı. Çıkıyor.
İlk önce yanları takarsan. Şimdi de kapısı. Böyle olacak.
İçeri bakacak. Ben şimdi yardım etmeye
Evet, şimdi üçüncü kata geliyoruz, yani terasa. Bunu takacağız.
Ondan sonra da içindeki şey. Ama bu da işte bunları yapacağız ama.
Evet, onları kolay. Onları Masal kendi yapabilir.
Ben yapacağım.
Ters takıyorum. Ben de diyorum neden olmuyor diyorum Masal. Otur bakalım, beraber yapalım. Bana biraz yardım et, tut ucunda. Ay çok zor bu ya. Değil mi Masal?
Ben
Dur Masal, orası çıktı. Şöyle tekrar yapalım.
ben yardım edeyim mi birazcık? Taktım.
Çok isterim yardım etmeni ama takılmadı, bir saniye.
Takılır şimdi. Ben taktım.
Bunların yan yana gelmesi gerekiyor. O yüzden.
Dur hayatım, yan yana getirelim.
Bastır. Bastıra bastır.
Bastıra bastıra yapıyoruz ya arkadaşlar. Evet, çatımızı da taktık mı acaba? Şimdi bitti, çevirelim arkadaşlara. Şimdi üst katlarını takalım.
Takıp da yapalım. Çünkü yanlış tak.
Evet. Bu bir şato mu?
Ne?
Ne adı bunu? Şato mu bu? Otur bakalım. Evet. Evet, devam et hadi tak. Onu da mı tak? Çok güzel oldu değil mi? Evet. Aferin masala. Çok güzel takıyor.
Bayrakları da ben takacağım.
Evet, bayrakları da sen tak. Sonra içini düzenleriz. Böyle ben yaklaştırayım sana. O bayrak değil ama. O bayrak değil.
Bu bayrak çatal mı?
Bu değil işte. Bu alt katı. Onu sen tak şimdi. Balkonun korumalığı bu.
Bu çıktı onun.
Evet Masal. Bunda oynuyor musun sen? Değil mi? Oynuyorsun.
Abimle
Abisi de oynuyor. Evet. Ee, şimdi bunu takalım.
buraya bak.
O değil ama. Bu tarafa takacaksın.
Bu.
Hı hı. Şimdi bu.
Bunu takamadım.
Takamadım. Evet, şimdi bunda sıra. Tak bakalım. Tamam. Şimdi çevirelim. Korumalığımız var Masal. Bu tarafa gel Masal. Masal. Korumalığımızı tak. Bunu takabilir misin acaba sen?
Acaba takamaz mı?
Acaba tak, bunu ben bile zor takıyorum çünkü arkadaşlar.
Arkadaşlar galiba takamayacağız.
Aferin, takabildin ya. Evet, bu da buranın bak.
Taktım.
Bu birinci katın böyle korumalığı olmadığı için bunu takmışlar.
Böyle takacağız.
Evet, şimdi çevireceğiz. Bu aparatlarını içine yerleştireceğiz arkadaşlar ama nasıl yapacağız? Şöyle yapalım. Evet.
Ben görmüyorum.
Bu, bu ne peki Masal?
Bayna.
Evet, duş alıyoruz orada. Onu oraya koy. Evet. Üst katını da.
Bunu şuraya tak.
Çok köşeye koyma ama. Görsün, görünsün. Şöyle yapalım. Şimdi bunu tak bakalım. Bu alt katın yemek masası.
Evet.
Yemek masasının sandalyeleri. Evet. Evet, bitti arkadaşlar. Buradan böyle bebekleriyle oyun oynuyor. Bebeklerini yıkatıyor.
Böyle bakın arkadaşlar.
Aa, oradan masalı gördük. Çok güzel. Bay bay yap oradan bize, öpücük at.
Alt kattan bak bakalım bir de. Aa, oradan da gördük.
Görünmüyor.
Kapısını aç.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Merhaba. Çok güzel bir ev, şato. Ne derseniz artık arkadaşlar. Böyle bir ev işte. Elsa ve Anna'nın evi değil mi Masal?
Evet, bak buz çünkü bunlar buz gibi.
Evet, masalın eteği de Elsa ve Anna'dan.
Bak buz.
Uyumlu bugün. Buralarda evet, Buzlar Kraliçesi'nin çünkü buzları var arkadaşlar.
Bunlar kraliçesi.
Buralarda. Oo, Buzlar Kraliçesi. Evet, sizler beğendiyseniz yorum yazın.
Abone olmayı unutmayın.
Evet. Bay bay o zaman arkadaşlar. Başka videoda görüşürüz.